A T G'sini stopladık hocam. İdrar çıkımları iyi. Yaklaşık iki yüz C C saatlik idrar çıkımları mevcut. Şöyle hocam.
Her geçen gün gidiyorum.
Her gün kendini daha iyi hissediyor. Kaç gün diyalize giriyordun?
Haftada üç gün gidiyorum.
Kaç saat? Kaç gün oldu bugün? Kaçıncı gün oldu?
Bugün Perşembe üçüncü gün olsa gerek.
iki bin on yılında da işte bir sağlık ocağında bir iştahsızlık problemi vardı. Dedim bir iştah ilacı, iştah şurubu ne lazımsa ona bir bakayım diye. Oraya vardım, tahlil yaptılar. Oradan geri ürenin yüksek olduğunu, böbreklerde sıkıntı olduğunu söylediler. Oradan sonra e, direkt diyalize almaya başlandık. Direkt diyalize alırlar. Son evresine gelmiş.
Tekrar yaşatmasın inşallah. Allah'ım günlerimize amin inşallah.
Kim var tüm insanları kurtarsın. Oradan bekleyenin hepsini kurtarsın inşallah.
İşte on beş yıl girdikten sonra pazartesi akşamıydı sonra bir telefon geldi. Çok heyecanlandım. Size diye nakile alacağız. Bir gelin hastaneye gelin dediler. Orada hastaneye geldik, işte biraz bekleme süreci oldu. Sevindim yani. Ümidim de çok azdı. Dört kişiydi. Dört kişinin içinde. Dedim Allah'tan ümit kesilmez yani. Niye olmasın? Bu da sabırla bekledik. Oldu çok şükür. Şimdi iyiyim. Hayatım değişecek. O ailem de bayağı sevindi. Kardeşlerimiz sevindiler. Yani çıkınca çok sevindik.
Çok şükür.
İnşallah.
Allah'ım e, bırakmaz, götüremiz bırakmaz inşallah.
Bekleyen herkes, oradan bekleyen herkesi kurtarsın.
Yıllardır ben kendini bırakmadım, o da beni bırakmadı yani. on altı senemizi verdik bu, bu döneme işte. Sürekli ben kendini düzenli bir şekilde hayata motive ettim yani. Bağlamak için yani, stresten uzak tutmak için. Yani bu süreci birlikte açtık.
Yok geldik geldik işte iyi geldik daha daha iyi.
Çok şükür, iyisin.
İyi iyi.
Sıraya ilk başladığında yazılmıştı zaten. Ee, birkaç sene sonrasında Antep'e, e, Antep'ten geldi haber. Gittik, bize sıra gelmedi, vermediler. Başkasına müdahale ettiler yani. Ondan sürecince bir süre sonra bir daha geldi. Hep yani ikinci aşama, üçüncüsünde bize şey oldu, kısmet oldu yani.
Bundan üç gün önce bir böbrek bağışı gerçekleşti. Beyin ölümü gerçekleşen bir hastamızdan. Onun böbrekleri ve karaciğeri alındı. Biz e, böbrek nakli ekibi olarak e, o hastadan e, sol böbreğini aldık ve hastamıza naklettik. Bugün üçüncü durumda, gününde e, sağlık durumu çok şükür iyi gidiyor. Herhangi bir sorun yok. E, muhtemelen birkaç gün içerisinde de e, servisimizi almayı planlıyoruz. Merkezde mi giriyordun yoksa diyalize?
Barış merkezde F M C'de gidiyor.
Nerede giriyordun?
F M C'de.
Orada diyalize giriyordun.